Bismillahirrahmanirrahim. İstanbul'un fethi hem İslam hem insanlık tarihi açısından çok büyük bir olaydır. Bir çağ kapatan, yeni bir çağ açan bir olay. Belki de Mekke'nin fethinden sonra en büyük fetihtir İstanbul'un fethi. Bu sebepledir ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam asırlar öncesinden bu fethe dikkatimizi çekmiş. لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشُ buyurmuştur. Yani İstanbul mutlaka fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, o ordu ne güzel ordudur buyurmuştur. Sahabeler döneminde bu fetih için uğraş ve çabalar başlamış, akınlar başlamış. İstanbul daha önce 7 defa muhasara edilmesine rağmen fetih nasip olmamış da 8. fetihte Fatih Sultan Muhammed Han'a nasip olmuştur. İşte kardeşlerim, İstanbul'un fethi ve İslam tarihindeki böylesi bütün önemli fetihleri gündemimize getirmek, nesillerimize tanıtmak, ecdadımızın cihad aşkı ve şehadet sevdasını nesillerimizin yüreklerine nakşetmek, cihad aşkı ve şehadet sevdasını nesillerin yüreğinde hep canlı ve diri tutmak açısından çok önemlidir. Ama kardeşlerim, şunu unutmayalım ki Fatih'i Fatih yapan Fatih'in soyu ya da ırkı değil, İslam'dır. Salahaddin Eyyubi'yi Salahaddin Eyyubi yapan Salahaddin'in soyu ya da ırkı Kürt oluşu değil, İslam'dır. Hazreti Ömer'i Ömer yapan da İslam'dır. Halid bin Velid'i tarihe altın harflerle yazdıran yine İslam'dır. Bütün sahabeler İslam öncesinde cahiliye vahşeti içerisinde debelenen birer bedevi idiler. Birçokları eşkıya konumundaydı. Ama İslam ile o eşkıyalar evliya oldular. Ve Ömerleri Ömer yapan, Ebu Bekirleri Ebu Bekir yapan, Osmanları Osman, Alileri Ali yapan hep o İslam'dır. Onların soyu veya ırkları değil. İşte İslam tarihine haklı olarak İsimleri altın harflerle yazılası bütün büyüklerimiz, bütün ecdadımız, fatihlerimiz, Salahaddinlerimiz, onların bu şahsiyetleri hep yine imandan ve İslam'dan gelmektedir. Soy ve ırktan değil. Efendimiz Aleyhisselam, İnna Allaha la yanzuru ila ecsamikum ve la ila ahsabikum ve la ila suverikum ve emvalikum bel yanzuru ila kulubikum ve a'malikum buyurur. Şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu sizin soylarınıza, dış görünüşünüze yakışıklı olmanıza, mal ve servetlerinize bakmaz. Allah sizin kalplerinize ve bir de amellerinize bakar. Kalplerde iman ne denli samimi, engin ve sağlam, ameller ne derece salih ve takva, işte Allah buna bakar. Allah'ın yanında değer budur. Öyleyse kardeşlerim, bu fetihleri kutlarken kesinlikle ırkı ön plana almaktan sakınmalıyız. Evet, ne Türk ırkçılığı, ne Kürt ırkçılığı, ne Arap ırkçılığı. Unutmayalım ki 2 milyar ümmetin bu pejmürde hali, işgal, sömürü, talan ve katliamların muhatabı olmasının en büyük sebebi dağınıklıktır, bölünmektir. Çare nedir? Bir ve beraber olmaktır. İşte ırkçılığa bulaştıkça bölünürüz, bölündükçe zaafa uğrarız ve düşmanın maskarası oluruz bugün olduğu gibi. Ama ümmet ruhu İslam kardeşliğiyle bir ve beraber oldukça güçleniriz. Hem ayağa kalkar, hem ümmeti ayağa kaldırırız, hem de bütün insanlığı yeniden İslam'ın adaletiyle buluştururuz. O halde kardeşlerim, evet, bu fetihleri işlerken bir soyu ya da bir ırkı ön plana almaktan sakınmalıyız. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.